Sevgili Umut, geçmiş olsun.
Buyur abicim. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Benimle bir röportaj yaptın. Ülke gündemine düştük.
Ülke değil abi, yurt dışına düştük, her tarafa düştük abi, milyon milyon izlenme aldık.
Kodesi boyladın.
Uyuşturucu satıyorum.
Şaka mı?
Dolandırıcılık yapıyorum gerçek.
Bunları biz şaka olarak alıyoruz.
Yok abi, şaka değil. Bunu yayınlayabilirsin. Yani ben mi?
Ya kaç yaşındasın sen?
yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşındasın.
Tabii. Dayı çalışıp da para kazanamıyorum. Sicilim var, sabıkam var.
Neyden sabık?
Kimse iş vermiyor. Uyuşturucu, hırsızlık.
Şaka olsun be.
Öyle abi. Abi bu, bu, bu devirde yani para kazanamıyorsun ki.
Şöyle ya. Ya örnek veriyorum ben sana. Bir saniye abi. Örnek veriyorum.
Aynen.
Yani ben senin yapmadığını ümit ediyorum.
Ben yapıyorum dayı yani ne yanlış söylemem, yalan da söylemem. Yani bu devirde yapılmayacak iş değil bu.
Evet. Peki o zaman söylüyorum sana. Bir uyuşturucu kaç para kardeşim?
Uyuşturucu mu? Zamanında elli milyona da vardı, on milyona da vardı. Şimdi Tayyip Erdoğan atıyorum yakıta zam yaptı, yemeğe içmeye zam yaptı, uyuşturucuya da zam geldi.
Anladım. Yani ee, bu zamlar uyuşturucu piyasasını da etkiledi.
<laughs> Etkiledi dayı. Niye? Eskortu da etkiledi. <laughs>
Eskort piyasasından haberin var mı?
Eskort yüz liraydı zamanında, elli liraydı, şimdi üç yüz beş yüz lira.
Bilmediğimiz alanlar.
Dolarla çalışıyorlar dayı.
Dolarla çalışıyor.
Tabii.
Bu piyasada peki senin gencecik bir çocuk olarak ne işin var?
Dayı gençlikle alakası yok yani. Şimdi benim atıyorum bir tane sabıkam vardı.
Hı hı.
Bakıyorum bir sürü Suriyeli çalıştırıyor, anladın mı? Bu Suriyelilerin buradan gitmesi lazım.
Sana düzgün iş verseler yapacaksın.
Verseler yapacağım ama vermiyorlar.
Evli misin?
Evli değilim, bekarım ama nişanlanacağım yani.
E, nişanlın bunu izler.
İzlesin dayı.
Seni biliyor mu bu işler yap?
Hayatımı biliyor ya.
Bir gün yakalanacağım korkusu var mı?
Yakalandım zaten, daha yeni çıktım içeriden.
Biliyorsun artık alt sınırı on yıl.
<laughs> He? on yıl mı?
Alt sınırı.
Versin dayı, on yıl versin.
Bazı maddeler olursa, üçüncü fıkra olursa yarı oranında artırılıyor.
İçeride adam otuz sene yatıyor, sanki akıllanıyor mu dayı? Çıkıyor dışarıya, gene aynı boku yiyor, gene içeri giriyor, gene çıkıyor, gene aynı boku yiyor.
Sen cezaevinde hangi koğuşta yattın?
Ben mi? Ben Ümraniye şeyde yattım. Ümraniye tipi C on beş koğuşunda yattım.
O koğuşta sen yeni suçlar öğrendin mi?
Öğrendim dayı, adam bir giriyor, çocuk daha on dokuz yaşında. Diyor ki hiçbir suçum günahım yok diyor, beni diyor içeri attılar diyor.
Giriyor hırsız olarak, çıkıyor uyuşturucu satıcısı olarak.
E, hırsızlık yapıyor, içeri giriyor, dışarı çıkıyor, uyuşturucu satıyor. Bir daha içeri giriyor, bu sefer dışarı çıkıyor, dolandırıcılık yapıyor.
Hırsızlık falan oluyor mu senin yaş grubunda?
Benim yaş grubum. Dayı Sarıgazi burası.
Hı hı.
Burada cüzdanına dikkat edeceğim.
Evet.
<laughs> Dayı hırsızlık, uyuşturucu da çok güzel bir meslek.
En güzel parayı kazanan hırsızlıktır diyorlar.
Doğru söylüyor dayı.
Evet.
Doğru söylüyor. Şimdi kalksam ben, kalksam şimdi gitsem,
Ama bak gencecik çocuksun, bir daha yakalanırsan e, indirim de yapılmayacak. En az altı yedi yıl yatacaksın.
ya iki sene sonra Tayyip yasa çıkartır yine ya.
Bu çıkan bir afla beraber uyuşturucu cezası alanlar üç yıl yatıp açığa çıkıyorlar. Oradan da denetim serbest.
Aynen doğru.
Bilgin vardı. Sen buradan mı çıktın?
Aynen.
Sen yeni mi çıktın?
Ben ben yeni çıktım dayı, daha bir ay oldu ya.
Bir daha mı yapacaksın?
Yok, bir daha yapacağım, gene girmeyeceğim ama.
Bu sefer yakalanmayacaksın.
Yok, kurnaz olmayacağım. Bakma sen, buranın polisleri benim kapımın önünde beş ay yattı, beni takip ettiler de girdim.
Ha.
<laughs> Bu sefer mekan değiştireceğim daha.
Mekan değiştireceğim.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Ama ya o gün abi alkolün etkisindeydik, anladın mı?
O gün niye böyle bir açıklama yaptın?
Böyle ki- aynen alkollüydük.
Alkollüydün.
Zaten yanımdaki arkadaş da uyarmamış beni.
Evet.
Ben videoyu izledikten sonra zaten biraz perişan oldum.
Ben de kaldırdım zaten.
Aynen. Sen de kaldırmışsın abi, Allah razı olsun. Ama olmasaydı daha iyiydi böyle. Şimdi biz gençlerimizden şunu istiyoruz. Yani gençlerimiz uyuşturucu içmesinler abi.
Evet.
Ben
Alkolün etkisiyle uyuşturucu satıyorum kardeşim dedi.
evet, doğrudur abi.
Bunlar yalan mıydı yani, alkol müydü?
Abi şimdi bunların hepsi yani ağzımızdan alkolün etkisiyle çıkan kelimeler, anladın mı?
Evet.
Hani şimdi ben sana bunu yayınla desem de, anladın mı?
Yayınlayacağım yine.
Heh, iyi aynı. Şimdi abi, şimdi benim mesajım şudur.
Mesajın nedir gençlere?
Gençler uyuşturucudan para kazanıyorlar. Yapmasınlar abi gençler. Bir ton cezaevleri dolmuş. Ben şu an cezaevindeyim abi. Cezaevinin halini biliyorum. Uyuşturucu satıyorlar, hırsızlık yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar, yapmasınlar abi.
Yapmasınlar.
Aynen. Ben gençlere böyle mesajımı veriyorum. Satmasınlar, yapmasınlar abi.
Çıktıktan sonra ne iş yapacaksın?
Çıktıktan sonra Allah razı olsun bir tane motorum var abi. İşime devam edeceğim.
Kuryecilik.
Aynen.
Kardeşim inşallah sen nişanlın da vardı.
Evet, bitti abi. <laughs> Hayat.
Olsun, yeni kız buluruz sana, boş ver.
İlla ki abi inşallah.
Kardeşim sana ben mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum abi.
Son mesaj olarak uyuşturucu.
Son mesajım. Uyuşturucuya kesinlikle kimse gençler bulaşmasınlar abi.
Evet.
Yani devletimizden de artık bu işin içine bir el atmasını istiyorum abi yani.
Çok durulduğun ve sakinleştiğin de çok belli.
Evet abi.
Kardeşim adalet yerini bulur inşallah. Kendine iyi bak.
İnşallah.
Sana ve arkadaşlarına selamlar.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Cuğa cuğa ne merhabası ha, Allah Allah.
Dur bir dakika dur be.
Alo.
Türk emeklisi bol bol telefonla konuş.
Telefondan konuşuyor, karşı taraf açmış, ben açmışım.
Niye açsın?
He? A, a, he, he.
Niye açsın?
Alo, he, aç aç.
Niye?
Bunlara, onlara ayrı kalıyor ya, neye acı? Bir kilo et beş yüz lira.
E ben de onu soracağım. Kurban kesiyor mu diye soruyor.
Ha. Kurban?
He.
Bir karpuz kesemiyor diye kurban kesin Allah'ın hikmeti ya. Biz karpuzu bir, budur, bir, bir aydır karpuz alacağım, gözüm kesmiyor. Karpuz keseceğim, <laughs> tamam mı? Şaka etmiyorum ha.
Karpuz da kesemiyor.
Karpuz kesemiyorum, ne ne?
Tavuk?
Tavuk?
Tavuk da kesemez.
Ya tavuğa dürbünden bakıyoruz arkadaş ya.
Aman Allah'ım.
Vallahi billahi ya. <laughs>
Efendim ikinci sorumuz tasarruf paketi açıklandı Sayın Mehmet Şimşek.
He, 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 kimidir?
Tasarruf edeceğiz bir şeylerden, siz dedin. Aha sen de.
Aha, bizi neyimiz var ki tasarruf edek? Belki yolda yürümeyek. Başka başka tasarruf ne edek? Bir yürümek var, onu da bunu da şey edek.
Bir yürüyüş kaldı elinde.
Ha, bir yürüyüş kaldı, bir de hava kaldı.
Havaya az solu.
He he havaya sulak, ondan tasarruf yapak. Bir de yolda yürüdüğümüz zaman tasarruf yapak. Tamam.
Efendim yenge var mı hayatınızda?
Ha?
Hayatında bir yenge var mı, hanımefendi var mı?
Hanımefendi var he.
Akşam ne yiyorsunuz? Bana bir akşam yemeğinizi söyle.
Ya, ya ne yiyeceksin işte ha?
Söyle ya.
Ne yiyeceksin? on bin liradan ne yersen ha? Ben sana sorurum.
Kira var mı?
Yok kira yok.
Allah'tan.
Oğlumun evi var oğlumun. Benim değil ha. Oğlumun evi var ha. He he.
Ha.
Çocuk almış, bizi koymuş içine. Burada sağlık sorunlarımız var diye onun için şey diyor.
Allah şifa versin.
He he.
Yenge diyor mu peki hayatım şöyle bir çıkalım mı bir kebap yiyelim?
Kebap. Kebap yemek. Ha?
Olmaz mı ya Türk?
Yok yok ya.
Ya ıstakoz demiyorum, kebap.
Şey, istakoz, olsa istakoz da yeriz ama kebabı bırak çorba bile yiyemiyoruz kardeşim.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya.
Dayı kaç yaşındasın?
Ben altmış altı.
Hiç bu yaşa kadar böyle yokluk gördüm.
Bu hayatta. Hiç hayatta hayatta. Bak benim babam kasaptı. yüz seksen bin lira aylık alıyordu o zaman. yüz seksen bin lira. Bağkur aylığı. yüz seksen bin lirayı bana verdi. Ben gittim yüz seksen bin liraya. He, o zamanki para ha. Yani bugünkü bin sekiz yüz lirayla değil mi?
Evet.
He. Gittim altı tane keçi aldım. Şimdi sen bir Bağkur'un aylığından kaç tane keçi alırsın?
Bir tane alamam.
He, daha ne, daha neyimiz iyidir.
Komşuluk var mı? Akrabalık var mı?
Yo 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 onlar hep öldü. Ha bu, ha bu yirmi senede her şey öldü.
yirmi sene diyor.
He.
Soruyorlar. Dayıya sor bakalım Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunu kime vermiş?
Ben şeye verdim. C H P'ye verdim. He, ben C H P'liyim.
Kendine iyi bak.
He. Yani gazı ka, ka, ha.
Karpuz inşallah alırız biz de. Kameramandan alayım da kesek yiyek.
Yok kardeşim, kameranın sabahlı ne bileyim.
Evet.
Bunda hiçbir şey yok.
Dayım kendine iyi bak.
Oldu.
Allah'a emanet ol.
Oldu.